Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ba'd. Şimdi Abdüsselam Şerhul Ecrumiye'de Navasibul Mudari dediğimiz bölüme geldik. Muzari fiilin nasbeden edatları. Normalde muzari fiil başında bir nasb edatı ve cezm edatı olmadığı müddetçe merfu olarak gelir. Yani ne diyoruz mesela? Yansuru, yeşrabu, ye'kulu, yedribu değil mi? Hepsi onu dammeyle biter. Ama başına navasıp dediğimiz nasıbın çoğulu navasıp, yani nasb edatları demektir buradaki maksatı. Bir de cevazim vardı. Onlar da cezim edatları. O da bir sonraki derste göreceğiz. Bunlar geldiği zaman fiil-i muzari otomatikmen şekil değiştirir. Yani fiil-i muzari o zaman ne yapar? Hemen mansup olur. Nasb edatları gelir. Peki neymiş bu muzari edatları bak. Diyor ki müellif fennavasibu aşaratu, yani muzari fiili nasbeden on tane ne vardır? Madde vardır, kelime vardır. Ve hiye, onlar şunlardır. En, en Türkçe'de mek, mak manası verir ve fiil-i muzarinin başında gelir. Fiil-i muzariyi de ne yapar? Mansup eder. Bak mesela örnek. Uridu en eşrabel ma'e. Uridu en eşraba ne demek? Uridu istiyorum. En eşraba.
İçmek.
İçmek. Uridu en ekule.
Yemek.
Yemek yemek istiyorum.
Yemek.
Uridu en ezhebe.
İstiyorum.
Gitmek istiyorum. İşte buradaki en fiil-i muzari'nin başında geliyor ve ne yapıyor? Fiil-i muzari'yi mansup ediyor. Burayı anladık mı? Hı. En muzari'nin başında gelir. Ne yapar? Mansup eder ve Türkçe'de de mek, mak, mastariye görevi görür. Tamam mı oğlum? Peki. Lene gelelim. Len hepimizin bildiği bir e, nedir? Nefi edatıdır. Len yansura, len yaşraba, len yadribe, len yenceha, len ye'kule. Hep ne yapar? Fiil-i muzari'nin başında gelir ve ne yapar? O fiil-i muzari'yi mansup eder. Mesela len yansura, yardım etmez. Len yaşraba, içmez. Tamam mı? İçmeyecek manasında. Len ye'kule, yemeyecek. Yemez manasında. Tamam. O zaman ne yapar len? Hem olumsuzluk manası katar, hem de ne yapar? Fiil-i muzari mansup eder. Tamam mı? Hı. Biz ona ne diyorduk? Len tekidü nefil istikbal. Gelecek zamanı olumsuzun tekididir yani. Tamam. Hı hı. Bu da len örneği. İzen, izen Türkçe'de o zaman manasında. O zaman yani. İzen o zaman. Mesela seezuruke. Diyorum ki Türkçe önce sana söyleyeyim. Seni ziyaret etmek istiyorum. Seni ziyaret edeceğim. Sen de dersin o zaman sana ikramda bulunurum.
Değil mi? Sana kahve ikram ederim. O zaman sana ikramda bulunurum. O zaman sana çay veririm. O zaman sana kahve veririm. İşte burada o zaman diyorsun ya, karşılığında izeni kullanıyorsun. İşte bak Arapçada bak. Mesela diyorsun ki arkadaşın sana diyor ki se'azuruke. Seni ziyaret edeceğim. O zaman da sen diyorsun ki bak izen o zaman ukrimeke. Ukrimeke. Bak fiil muzari burada ukrime. Aslında bunun neydi? Ukrimu. Ekreme yukrimu. Ene ukrimu. Ente tukrimu. Huve yukrimu. Ama başında izen geldiği için fiil muzarinin ne oldu? Fiil muzarimiz burada mansup oldu. Tamam mı oğlum? Yani şunu anlıyoruz. En muzarinin başında geldi, mansup etti. Aynı şekilde len fiil muzarinin başında geldi, mansup etti. Tamam mı oğlum? Diyelim ki e, aynı şekilde izen cümlenin başında geldi, fiil muzarinin başında geldi, mansup etti. Şimdi geldik key. Key mesela ci'tu key eta'alleme. Ne demek ci'tu? Geldim. Key eta'alleme. Öğrenmek için. Ci'tu key eşrabe. Yani eve geldim mesela, oynadım, top, top oynadım, terledim ve ondan sonra dedim ki e, ci'tu geldim key eşrabe elme, su içmeye geldim. Burada key ne manada o zaman? İçin manasında. Niçin geldim?
Su içmek.
Su içmek. Burada bir ta'lil dediğimiz bir açıklama var. Yani mesela ben sana sordum, niye geldin? Key eşraba, su içmek için. Buradaki senin yani o keyi niçin kullandığını görüyoruz. Açıklamada bulunmak amacı. O zaman key ne yaparmış? Fiil-i muzari de aynı şekilde mansup edermiş. Lamul cuhud, bu da kesinlik ifade ediyor. Bak mesela liyekûne rasûlü şehîden aleykum. Liyekûne. Liyekûne. Aslında biz bunu Nasır'da gördük. Liyansura. Mesela liyansura. Liyeşraba. Değil mi? Gördük. Mesela liyekûne. Ne demek liyekûne? Olsun. Resul. Şehiden aleykum, size şahit olsun. Burada kesinlik ifade. Liyekûne, liyezhebe. Gitsin. Liyekule. Yesin. Liyeşrabe. İçsin. Anlıyor musun? Liyansura. Yardım etsin. Bu manalara geliyor. Peki. Peki. Şimdi ondan sonra ne geldi? Ha. Hatta. Hatta Türkçe'de kullanırız. Yani Türkçe'de nokta nokta e kadar. Ta ki manasına gelir. Türkçe'de hatta diye kullanırız. Mesela hatta ye'ti va'dullah. Hatta ye'ti va'dullah. Aslı hatta ye'tiye va'dullah. Değil mi? Hatta ye'tiye va'dullah. Buradaki fiil muzari ye'ti. Ye'tinin sonunda bak dikkat edersen fetha var. Allah'ın vaadi gelene kadar ye'ti gelmek.
Hatta ye'ti gelene kadar. Hatta yaşrab içene kadar. Hatta yezheb gidene kadar. Hatta yansura
Değil.
yardım edene kadar. Tamam mı? Hatta yansura manasında. Peki.
Hatta yektub.
Hatta yektuba yazana kadar. Peki son maddemiz salli örneğimiz mesela neyin örneği?
Salli.
O da cevabul fe. Fe burada bir cevap olarak geliyor ama sebebiye manasında. Bir sebep belirtiyor. Bak salli namaz kıl. Yani namaz kılınca ne olacak? Ne gelişecek yani? Ne sebep olacak? Neye sebep olacak yani? Feyardallahu anke. Feyarda. Bak fe geldi burada fe. Feyarda. Sonunda da bir illet harfi var. Onda aslında mudmar. Yani gizlidir, mukaddardır. Sondaki harfi şeyi mansuptur yani. Salli feyardallahu anke. Allah senden razı olsun. Yani sen namaz kıl. Bu sebepten dolayı da Allah senden razı olsun. Buradaki fe ne manasında geliyor? Sebebiye. Yani namazın akabinde sebep olan ne? Allah senden razı olacak. Fe burada aynı zamanda ne yapar? Fiil-i muzari'yi de mansup ediyor.
Böyle.
Anladık mı oğlum? O halde temel olarak bu maddeleri bilelim. Şu vav'dan ve ev çok da kullanılan bir örnekler değil. Şu anda ona da gerek yok. Toplam şu an o zaman ene değindik, lene değindik, izene değindik, keye değindik, lamu keye değindik, lamul cuhuda değindik ve hattaya değindik ve cevabul f'ye değindik.
F. T.
Bütün bunlar neymiş? Hangi edatlarmış? Fiil muzari'yi nasbeden edatlarmış.
Fiil muzari.
Anladın mı oğlum?
Hı.
Yani muzari'yi nasbeden edatlar. Burada kalalım. Subhanekallahumma ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente ve estağfiruke ve etûbü ileyk. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akibetu lil muttaqin ve la udvane illa ala zalimin emma ba'd. Ecrumiye'nin şerhinden kaldığımız yerden devam ediyoruz Abdüsselam. Bugün cevazimul mudari dediğimiz muzari'nin cezim haline değineceğiz. Yani cezim edatlarıyla beraber muzari'nin nasıl meczum olduğunu anlatacağız inşallah. Tamam? Muzari fiilimiz biliyorsun yansuru, yeşrabu, herhangi bir başında cezim edatlarından yahut da nasb edatlarından biri gelmediği zaman her zaman mebni ala damme biliyorsun, hatırlıyorsun. Kâlel müellif vel cevazimu. El cevazimu cezimler semaniyete aşara on yedi on sekiz. on sekiz tane cezim edatımız vardır. Tamam. Ve hiye şunlardır. Lem, Lemme, elem, elemme ve la'mul emir ve lamul emir ve dua. La finnehi ve dua. Buraya kadar bugünlük buna değineceğiz. Lem. Daha önce aslında lemin durduk. Değil mi? Bak burada lem. Mesela diyelim ki ne yapardı lem?
Lem.
Cahdu mutlak değil mi? Muzari fiili ne yapardı? Maziye çevirir ve cezmeder.
Naz. Cezmedi.
Lem yelit. Doğmadı. Ve lem yulet. Doğurmadı. Veya lem yansur dediğimizde ne manaya geliyordu? Yardım etmedi.
Etmedi.
Yani lem ne yapar? Hem nefi olumsuz, hem muzari fiili maziye çevirir, hem de fiil muzariyi ne yapar?
Cezmedi.
Cezmeder. Cemil. Cemil. Lemme hı.
Ama e, cezmeder gene
Lem cahdu mutlak, lemme cahdu mustagrak.
Mustafa
Yani henüz olmayan bir işi değil mi ifade eder? Henüz olmayan bir işi.
bir
İşin daha henüz olmadığını ne yapar? Bildirir. Mesela lemme yansur. Ne, de, ne demektir?
daha daha yardım et.
Lemme yansur henüz yardım etmedi. Yahut da sen dediğin gibi daha yardım etmedi.
Etme.
Daha yardım etmedi. Lemme yeşrab
Henüz içmedi.
henüz içmedi. Lemme yezheb henüz gitmedi.
Henüz gitmedi.
O zaman lemme de ne yaparmış? Fiili muzari'yi cezmedi.
Cezmedi.
Güzel. Peki. Şimdi geldik elem. Şimdi fark ne? Burada lem, burada elem. Sadece farkı ne? Başında bir hemze, soru istifham edatı gelmiş. Yani burada lemden lem, elemden lemin mana olarak aynı. Yani bunun görevi neyse lemin, elem de aynı görevi görüyor. Tek farkı ne? Soru. Soru edatı olarak başta hemze gelmiş. Mesela elem neşrah. Allah ayette diyor ya, elem neşrah leke sadrak. Biz senin göğsünü genişletmedik mi? Bak. Genişletmedik mi? Sonundaki mi buradaki hemzeden kaynaklı, tamam mı? Elem tezheb gitmedin mi? Elem teşrab içmedin mi?
İçmedi.
Elem tansur
Hmm, Tensur. E, yardım etmedin mi?
yardım etmedin mi?
Ha?
Elem yansur o yardım etmedi mi? Elem nensur biz yardım etmedik.
Ee, biz yardım etmedik mi?
O halde elem yani lem gibi aynı görevi görüyor. Sadece soru şekline dönüştürüyor. Burayı da anladık mı oğlum? Güzel. Şimdi geldik elemme. E şimdi bu da aynen lemmenin aynı görevini görüyor. Nasıl ki elem, lem gibi aynı görevi görüyorsa elemme de neyin görevini görüyor? Lemme. Lemme cahdu mustagraktı. Yani ne ifade ediyordu? Henüz bir işin olmadığını, değil mi? Burada da soru şeklini ortaya koyuyorsun. Tamam mı? Mesela diyor ki elemme tefhem duruseke.
Elemme tefhem. Ne demek? Elemme tefhem. Şunun soru şeklini göz önüne getireceğiz. Elemme tefhem, anlamadın mı durusake derslerini? Anladın mı şu an o zaman manası? Elemme tefhem. Elemme tezheb.
Yani gitmedim.
Gitmedin mi? Burada ne mana var? Yani henüz gitmedin mi? Anladın mı oğlum? Mesela burada da ne vardı? Elemme tefhem durusake.
Dersleriniz anlamadım.
Daha dersleri henüz veya derslerini hala daha anlamadın mı? Tamam.
Hı.
Mesela elemme teşrab elme.
Ee, daha e, su içmedim.
Daha suyu içmedin mi? Elem e, tensur ahake.
Daha
Elemme tensur ahake.
daha babama yardım etmedim.
Ahake, kardeşine henüz yardım etmedin mi?
Ben kardeşime etmedim.
Cemil. O halde bak lem üzerinde durduk, lem üzerinde durduk, elem üzerinde durduk ve elemme üzerinde durduk. Hepsi ne yapar fiil-i muzari'yi?
Çözmedim.
Cezmeder. Biz bunlara ne diyoruz? Cezmülü.
Çözmedim.
Tamam mı? Güzel. Peki şimdi geldik lamul emir. Bu da çok meşhur bildiğimiz bir şey. Lamul emir. Liyensur. Ne yapar? Bak burada lamul emir aslında muzari'yi ne yapar? Cezmeder. Anlamı da emre çevirir. Muzari'yi cezmeder, anlamı da emre çevirir. Liyensur yardım etsin. Liyeşrab içsin. Liyezheb gitsin. Liyedrib vursun. Liyeclis otursun.
Otursun.
Liyedrus çalışsın.
Çalışsın.
Tamam. Burada da li ne yaparmış? Fiil muzari cezmeder.
Çözmedim.
Bak burada da var. Liyunfik ne yapsın?
Hmm.
İnfak etsin. Yani sadaka versin.
Versin.
Cemil oğlum. Peki geldik lamu dua. Bu lamu dua da cezmede e, lamu duada şu vardır. Yani anlamı gene bir emir ifade eder ama yukarıdan, yani yüce olandan zayıf olana yöneliktir. Yüce olandan zayıf olana yöneliktir. Lamu dua. Mesela biz ayette e, buna şahit oluruz. Tamam mı? Mesela وَنَادَوْا يَا مَالِكُ لِيَقْضِ عَلَيْنَا رَبُّكَ قَالَ اِنَّكُمْ مَاكِثُونَ. Bak burada لِيَقْضِ عَلَيْنَا, yani nâdev nida ettiler, çağırdılar. Ya Malik liyaqdi aleyna, ey Melik, yani bize hükmetsin, cezayı versin o Rabbin. Şimdi burada liyaqdi aslında sonunda bir illet harfinden dolayı cezimli olmuştur, hasfolunmuştur. Tamam. Peki bak buradaki li ne yaptı? Bunu cezmetti. Aynı zamanda da yukarıdan, yani Allah'tan değil mi? Yukarıdan bir emir. Yukarıdan bir emir verilmesini istiyor yani. Tamam mı oğlum?
Yakdi meczum ve alameti cezmi hasful ye. Buradaki ye hasf oldu. Peki la nahiye, bunu işlemiştik. La yansur. La yeşrab. La teşrab.
La
La nehiye ama la nehiye yani bir şeyi men etme, nehyetme, sakındırma. La teşrab, la tensur.
içmez.
La taktulu enfusakum. Mesela burada yine var. La taktul aslında buradaki sonunda bak nun hasfolunmuş. Neden dolayı hasfolundu? Çünkü ef'alul hamseden. Ef'alul hamse olduğu için sonundaki nun hasfolundu. Cezm halinde biliyorsun ef'alul hamsede hasfolundu. Mesela yedhebani yedhebune de lem yedhebu lem yedhebe sondaki nun hasfolundu. Mesela başka bir örnek verelim. En basit örnekte. La teşrab, içme. La tezheb, gitme. La taktul, öldürme. Peki son maddemiz la elleti li dua. Tamam. Li dua. Mesela o da la, mesela Rabbena la tec'alna fitneten lillezine keferu. Kafirler için fitne kılma bizi. Burada ne vardır? La elleti li dua. Dua manasındaki la, yani la tec'alne. Burada bir dua ediyorsun. La tec'alne fitneten veya la tec'alne münafikan, la tec'alne e, zalimen. Bizi zalimlerden etme. Bizi fitneci kılma. Bizi kafirlerden eyleme. Burada da ne vardır? La elleti li dua. Dua manasında. Yani Allah'tan ne istiyorsun sen? Bir zayıf olarak Rabbinden dua istiyorsun. Seni o şekilde bir karakterde, bir e, hayat biçiminde olmamanı istiyorsun Allah'tan. O halde bu da ne yaptı? Bak la tec'al ne. Bu da yine cezmetti. O halde bu da cezmetti, bu da cezmetti. O halde bugün sadece bir tane fiili cezmedenlere değindik. Yarın birden fazla dediğimiz yani iki tane fiilleri cezmeden diğer kalan maddelere değineceğiz. Tamam. Burada kalalım. Subhaneke Allahumma ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente ve estağfiruka ve etubu ileyk. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve lâkibetu lil muttaqin ve la udvana illa ala zalimin. Emma ba'd. Şimdi Abdüselam biliyorsun Şerhul Ecrumiye'ye yine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Lakin dün Cevazimul Mudari dediğimiz muzari'nin cezim edatlarına değinmiştik ve cezim edatları ne yapardı?
Cezmi.
Fiil muzari cezmederdi.
Cezmi.
Dün değinmiştik bir tane fiil muzari cezmeden edatlara lem demiştik. Cahtı mutlak, lemme, cahtı mustagraktı ve elem aynen lem gibi ancak başında bir soru edatı var. Ve elemme aynen lemme gibi başında bir soru edatı var. Aynı görevleri görüyor demiştik. Ve lamul emir demiştik. Buna da değinmiştik ve ve dua, ona da değinmiştik. Ve la fin nehi ve dua, ona da değinmiştik. Peki bugün nerede kaldık? İnde kaldık. Bak müellif diyor ki ve in ve me ve men ve mehme ve izme ve ey ve mete ve eyne, sen de oku, ve eyyane ve enne ve haysume ve keyfeme ve ize fi şi'r has.
Ve hayır.
Yani tüm bu saydıkları in, me, men, mehme birazdan söyleyeceğiz. Bunlar da ne yapar? Yine fiil muzari cezmeder. Tek farkları bunun dünkülerinden. Bunlar iki fiili birden ne yapar? Cezmeder. Mesela en basit örnekte in'in örneğini verelim. İn Türkçe'de ne manaya gelir? Eğer, şayet manasına gelir. Neymiş in? İn şayet, eğer manasına geliyor.
Şayet.
İn tettekullâhe, şayet Allah'tan korkarsanız yec'al lekum furkanen. Allah size bir yol bulur. Yani burada görüyoruz bak, in tettekullâhe değil mi? Bak burada görüyorsun. Burada tetteku ef'alul hamseden olduğu için in cezmediyor ya, hani sonundaki nun hasf olmuş. İkinci has, e, cezmettiği bak yec'al. Gördün mü? Basit bir örneğini vereyim. İn teçtehit tencah. Anladın mı? Bak şu an daha basit oldu. İn teçtehid.
Çalışırsın.
Çalışırsan başarırsın.
Başarırsın.
Ve burada dikkat edersen ne var? Şart var. İnde bir şartlık var. İn teçtehid. Yani çalışırsan başarırsın.
Başarırsın.
Başarının sırrı nerede yatıyor?
Çalışma.
Çalışmakta. O zaman in şart oluşturuyor. Şartiye diyoruz biz buna. Tamam. Bunu anladık. İzme her ne zaman manası verir. Bak. İzme tuzakir tencah.
Sen
Yani her ne zaman müzakereni, dersini tekrarını yaparsan tencah. İzme tuzakir. Bak tuzakir birinci fiilimiz meczum, ikinci fiilimiz tencah meczum. Neden? Çünkü izme in gibi aynen ne yapıyor oğlum? Ne yapıyor? İki tane fiilimizi ne yapıyor? Cezmediyor.
Cezmi.
Bir daha örnek verelim. İzme tuzakir tencah. Yahut da izme teçtehid tencah.
Sen
Hep bu örneği verebilirsin. İzme. Ne demekmiş izme? Her ne zaman çalışırsan başarırsın.
Hı.
Yani yine benziyor bir noktada mana bakımından. Peki şimdi geldik me. Me Mesela örneğin ne mana veriyor? Ne? Ne yaparsan onu elde edersin. Tamam, mesela Türkçe'de deriz ya, ne ekersen onu biçersin. Türkçe'de deriz ya. Değil mi? Ne ekersen onu biçersin. Burada da mesela bak diyelim ki ve me tef'alu min hayrin, yani hayır adına ne yaparsan yaparsanız ya'lemullah. Allah onu bilir. Bak şimdi me burada ne yaptı? Şu fiili birinci fiilimiz değil mi bu? Ne yaptı? Sondaki nunu hasfetti. Çünkü cezim halinde ne yapıyordu? Efal hamsede son harfimiz olan son nun harfimizi ne yapıyorduk? Hasfediyorduk. Peki ikinci fiilimiz hangisi? Ya'lem. Bak dikkat ettim. Mimin üzerinde ne var? Cezim var.
Cezm.
Aynı anda me hem birinci hem de ikinci fiilimiz muzari ne yapmış oldu?
Cezm.
Cezmet.
Evet.
Me teçtehit mesela me tunfik me tunfik yani ne harcarsan ya'lemhullah. Bak ne dedim? Me tunfik ne harcarsan ya'lemhullah. Aynı anda Allah Subhanahu ve Teala onu bilir. Biz burada o zaman aynı anda hem iki tane fiili de ne yapmış olduk? Muzari fiilimizi cezmetmiş olduk. Me'nin de manasına değindik. Men çok basit. Men kim manasını. Men ya'mel kim yaparsa su'en kötülük yudze bihi cezasını görür. Men yeçtehit yencah. En basit tabirle. Men yeçtehit kim çalışırsa yencah geçer.
Geç.
Tamam.
Hı hı.
Men yeçtehit yencah.
Sence. Bence.
Tamam. Aynı anda o zaman iki tane fiilimizi de ne yapmış olduk? Menle cezmetmiş olduk. Peki ey, ey manası hangi manasında? Hangisini, neyi ve kimi manasında? Bak mesela ey hayrın ta'mel tecidhu bak. Ey hangi hayırlı ameli işlersen veya hangi iyiliği yaparsan, tamam mı? Tecid, tecidhu onu bulursun. Yani Allah indinde ecrini bulursun. Bak dikkat et burada tecid. Bu ikinci neyimizde fiilimiz. Nerede birinci? Ey hayrın ta'mel, bu da birinci. Ey hayrın ta'mel. Hangi iyiliği yaparsan, herhangi bir iyilik yaparsan, tamam mı? Tecidhu. Ne demek tecidhu? Vecede yecidu değil mi? Tecidhu. Onu bulursun. Neyini yani? Mükafatını bulursun. O zaman ey'in manası neymiş? Hangi?
Hı.
Ey hangi? Men kim? Ey
Yani şey her hangi
hangi? Hangi manasına geliyor? Buraya dikkat edelim.
hangi
Mete ne zaman?
ne zaman
Mete tezuruni bak. Mete tezuruni beni ne zaman ukrimke. Mete tezurni ukrimke. Ne zaman beni ziyaret edersen Tamam. Ben de seni, ben de sana ikramda bulunurum.
Da bulun.
Mete teçtehit
Ne zaman çalışırsın ve başarırsın.
tencah. Ha, ne zaman çalışırsan başarırsın.
Başarırsın.
Eyyâne, eyyâne, bak eyyâne tezheb ezheb. Yani her nereye gidersen. Burada da ne manada her nereye. Eyyâne tezheb birinci fiilimiz, bu da ikinci fiilimiz muzari. Ezheb. Her nereye gidersen giderim.
Gidelim.
Bak mana olarak her nereye gidersen giden. Bak Türkçemizde de bunlar var. Bak bu edatlar gibi her nereye, ne yaparsan, ne ekersen, değil mi? Kim yaparsa, ne yaparsan, ne zaman yaparsan, hep bunlar Türkçe'de de var. Tamam. Eyyâne, eyyâne tezheb ezheb. Yani nereye gidersen ben de giderim. Tamam. Keyfeme her nasıl manası var. Keyfeme tekunu yuvelle aleykum. Yahut bu örnekten ziyade şunu verelim. Keyfeme tetekellem etekellem. Nasıl konuşursam öyle konuşurum. Bak. Keyfeme tetekellem etekellem. Çünkü birinci fiilimiz bu, ikinci fiilimiz bu. Bak bu da muzari ama meczum, bu da muzari, bu da meczum. Neden? Çünkü keyfeme. Keyfeme, tamam mı? Keyfe ile m'nin bitişmesiyle gelir. Yani ne mana veriyoruz? Her nasıl, bak keyfeme. Çünkü keyfe Türkçe'de, Arapçada neydi? Nasıl? Keyfeme. Her nasıl veya nasıl bir şekilde konuşursan etekellem konuşurum.
Konuş.
Tamam. Haysume her nereye?
Tamam.
Haysume. Mesela haysume testakim yakdir lekallahu hayran. Hangi yöne, her nereye mustakim olursan, hangi her her hangi yöne yönelirsen Allah sana o hayrın yolunu açar. Veya ona güç verir, sana güç verir, kuvvet verir. Yani haysume de keyfeme gibi bunlar birbirlerine yakın manada. Mehme her ne manasına göre. Mehme tuhsin ukrimke. Yani sen bana iyilikte bulunursa ben de sana iyilikte bulunurum. Bak buradaki manasını anladık mı? Mehme. Sen bana iyilikte bulunursan ben de sana iyilikte bulunurum. Son ize, bu şiirde geliyor. İze o da şarttır. İze teçtehit tencah. İze aynen şey gibi, in gibi. Şuradaki in gibi yani. İzme gibi. Yani ize teçtehit, İze ne demek? S S manası ve Türkçe. İze teçtehit çalışırsan tencah geçersin, başarırsın.
Tüm bu fiillerimiz cezim edatlarımız. Ama hangi cezim edatları? İki tane fiili cezmeden edatlarımız. Ama lem, lemme, elem, elemme, lamul emir ve dua ve la finnehi ve dua, bunlar ise tek fiilimizi ne yapar? Cezmeder. Anlaşıldı mı? Peki burada kalalım. Subhaneke Allahumma ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente ve estağfiruke ve etubu ileyk.